Arkadaşlar. Bugün Edgar kasacağım zaten. Edgar bana 24 kademe. Bugün sizlerle birlikte bu Edgar'ı 30 kademe yapacağım.
Whatever.
Evet. Ve bir gün buraya gelmeye çalışacağım. En sevdiğim karakter zaten Edgar. Buradan gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. Kulüp daha yeni gelebilirsiniz. Neyse. Ve ayrıca bir gün 1007 işte 10.700 olacağız. Bilmem ne olacağız işte. Anam. Hadi bakalım. Lan aşamalı mı bu? Neyse ya. Manyak. Tamam Edgar. Tamam Edgar lan. Aşamalıyı da almış oluruz. Edgar'a karşı.
This is so lame.
Uuu yeah. Dur dur dur. Orada gay değilim.
Leave me alone.
Kafasına bir... Ya oğlum ya. Gel oğlum. Gel ne oldu? Poyraz ağzına. Poyraz sıçtım sana Poyraz. Hı. Bu Poyraz ne yapıyor ya? Anne. Ben sizi koruyacağım, durun. Yıldızların altında. Hayır hayır. Poyraz. Poyraz. Ver şunları Poyraz. Kaşınma. Poyraz. Bak ne oldu lan? Allah'ım ya. Siz malsınız yemin ederim ya. Hiper şarj. Bunu alalım. Dur bir dur. Götür.
Leave me alone.
Ne oldu? Ne oldu? Ha? Gitme. Gitme dedi. Koruyun beni ha. Peki. Hadi gelin kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Run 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 run.
Back on the grind.
Hayır Poyraz git.
Get away from me.
Abicim en güzel oynayanınız benim yemin ediyorum. Ben olmasam kazanmayacaktık ya. 4 kişi kesmiş.
I could do this if I wanted to.
Çoğalmadı bile lan. Neyse. Tek hesaplaşma. Gel bakalım. Seni bir kasalım. Ne diyeyim? Bakın arkadaşlar bakın çok komik bir şey yaptı. Aa. Aa. Neyse arkadaşlar bakın. Hey. Nerede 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 nerede? Ya bu değil.
<laughs> Tamam ya, hiç komik değil. Leon'un süper özelliği geniş alanlarda oldukça kullanışlıdır. Savaş alanında doğru... Eski hesabımda 50 tane 10 tane savaşçı. Neyse.
Boring.
O zaman bu hesap da çok şanslı bir hesap. Tek hesaplaşmada aklınıza alırım söyleyeyim. Oraya niye gideyim ben mal mıyım? Aa bak, Todikçi abimiz gelmiş. Todikçi işte.
Look at me.
Arkadaşlar bu arada Mortis Song tutorial gelecek. Hadi okul ihtiyaçlarım yok. Hani daha açılmadı ya okullar. 19 gün kalmış duyduğuma göre.
Back on the grind.
İki Edgar yan yana, yan yana, yan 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 yan. İki Edgar yan yana. Aklınızı okurum söyle. Gelsene. Gel lan. Oo. Ananı. Oo. Ya ağzına. Neyse artı bir kupa. Hep tekrar ona. Oh yeah. Edgar 25'likten asla çıkmayacak. 30 yapmak çok zor ama ya. Neyse yaparız yaparız. Onu da yaparız. Bir de niye hep Edgar var benden başka?
Back on the grind.
Neyse. Eskiden bütün Edgar'ları kızartıyorduk. Şimdi
Don't touch the stuff.
ne oldu lan? Hayırdır? Takip ediyordun. Allah Allah. Az önce boş boşuna gitti arkadaşlar. Dynamike kaşınma. Anne üç yüklerde Edgar abi var. Taşak. Ben kestim oğlum. Hayır hayır hayır. Abicim. Annen.
I could do this if I wanted to.
Kolay yöntemleri ne? Kolay yöntemleri çift hesaplaşma oynuyor. Çift hesaplaşma kasıyorum çek. Oh boynum. Arkadaşlar arkamda kırılmış bir yatak var. O yatak da benim yatağım, ablam kırdı. Yani böyle geçiniyorum işte ben ya. Neyse yaparım ederim. Harika ikili. O oğlum adamın gümüşü kaç? Bir. Tamam. Olur benimki 3. Yıldızların altında.
Double kill atacaktım ya. Double kill gücü.
Showtime.
Yıldızların altında.
Big yikes.
Bay bay. Ne yapıyorsun be ya? Frank gelmesin de aman aman yani. Onun S.A. <laughs> Niye geliyorsun ki ya? Kanka benim hiper şarj oldu. Şunu keseceğiz, tamam mı? Hayırdır lan? Onun hayır. Yıldızların altında.
I'm lagging.
Anne niye ki 9 yükümüz var. Gel buraya kanka. Kanka gelsene. Gelsene oğlum. Uy helal be. Pusu kuruyormuş adam.
Leave me alone.
Ya Allah aşkına kaşınma. Kaşınma. Bin. Tövbe estağfurullah. Kaç canım var lan benim? Gel. Tövbe estağfurullah. Kaçtı. Kaçtı. Ne oldu bunlar? Görünmez olur beni keseceğini sanıyor. Oradasın lan. Git. Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ne oldu? Gel. Gel hadi gel Ankara'ya gidelim. Oraya atlarsam buraya geleceksin biliyorum.
I low-key want to win this game.
Adam adam. Dur. İki hiper şarj, iki akıllı. Evet, iki akıllı maçı kazandı. Süper Ender'in ne yaşanıyor? Dur bir dakika. Ha? Oğlum ben bunların hepsini alsam ne kupalar gelir. Edgar'ı görünce ben ne?
Lame.
Düşünsene, şaka şaka. Edgar kasmaya devam edelim. Sadece bana akıllı bir takım arkadaşı lazım. Ben şunu 25 yap geleyim lütfen ya. İşler çok kız. Ananı. Hayır, hayırdır? Dur lan. Ağzına sıçtım bu çocuğu. Hadi lan burayı da gözünüzün önünde kazanayım. Piper bana ne yapabilir? Emin'in kakası mı? Tövbe estağfurullah.
I'm lagging.
Ulan ben bu roket adamı kesmiştim. Lan. Dayıcım bak Emin. Emin. Ananı Emin koydu bizi. Ya mal mısın Dynamike ya? Dynamike. Aa mal değilmiş.
Leave me alone.
Akıllıymış.
Geleyim mi lan? Salak. Kaç oldu şimdi hocam bu? Hocam. Hocam. Kaç oldu hocam? Ha istemem. İstemem, yemin ediyorum ki. Anne. Anam. Vallahi anam. Altı kupa ne ya? Benim takımdaki kişi bok gibiydi. Vallahi. Burada kalacağım. Herkes hile yapıyor çünkü. Şaka şaka. Sadece Bulut'un kalkanı yüzünden. Bulut diye bir tövbe estağfurullah. Dudu. Ama hayırdır lan? Uy uy mal. Mal malım. Lan koltuğu ne yapıyor? Yay. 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 700 kupa. Gelin bu 750 kupayı birlikte kasarım. Ne diyorsunuz? Foto foto foto. Ve 15 dakika olur o zaman lan video. Var ya dakika çok hızlı ilerliyor. Neden bilmiyorum. Benim koltuğum gümüş üstü. Koltuğun alaka. Edgar'ın gümüş üstü. Sen Abdülhamid'i savundu. Artık maçlarda bile Edgar var. Herkes beni çalıyor. Sen nasıl onu öldürme kulağın? Ananı. İki hoş söylüyormuş demek ki. Ya gelsene Misa. Misa hepsi burada Misa. Ya siz malsınız ya. Ananı. Yeter lan. Ben he he yaparım. Ne yapıyorsun ha? Ben Miraç'ım lan. Ya sen de gelsene ya. Doku doku doku. Burada tutacağım.
I'm lagging.
Teşekkür. Mal. Abi ne oluyor? Abi bir atlama abi at. Ananana. Atlama diyorum. Korkak olduğu için atlıyor. Abi yeter. Arkadaşlarım, biraderlerim. Bir şey olmadı, merak etme. Arkadaşlar temizlik kasacağım. Her bir maç kasacağım yani fark etmeyin. Boss savaş hariç. Tabii. Ne? Tutuk.
You can't make me.
Ne yapıyorsun lan, git buradan. Gelsene. Tıkı tıkı. Bakın ben hareket ediyorum. Kesinlikle ama kesinlikle orada birisi var. Nasıl ya? Geber. Bak kilimi çalma. Ay.
Muhammed. Kaşınma.
I could do this if I
Ne? Benim arkadaşlar ne arabada doluyor?
Big yikes.
Sen Edgar'ı güçsüz mü sanıyorsun dostum? Ama yanılıyorsun. Ya yeter. Elif.
You can't make me.
Koyun da sekik. Çok çok saçma oldu ama. Senin ağzını.
Downs left.
Abi nasıl ya? Hep ben geberiyorum, farkında mısınız? Biraz da onlar gebersin değil mi ya?
Leave me alone.
Elif. Sana koyun desek ve onu şimdi mi basıyorsun? Tek bir şansın benim üstümde kullanıyor mal. O adam ben az önce ne yaptım? Ya bu ne yaşıyor ya?
One takedown left.
Sana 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 sana. Birisinin üstüne atlamam lazım.
Don't touch the scarf.
Annen. Ne oldu? Ezvin. Ezvin acı. Ben vururum. Tövbe estağfurullah. 3 kişiyi kesmişim. Az önce o niye benim arkamdaydı? Ya son 13 maç. Git ya.
This is so lame.
Arkadaşlar son 13 maç. Ya son 3. Ya ben ne diyorum ya? Topu yok. Soygun. Evet soygun. Soygun insanlar geri bir soygun yani. Kasayıp. Tamam hiç komik değil biliyorum. Edgaroski. Edgaroski. Kutu İsrail. İsrail.
I could do this if I
Bir onlar Türkiye'ye saldıracakmış değil mi? Yok ya.
The show must go on.
Bir şey olmaz gone. Bir şey olmaz. Sen Spike'sın. Bir şey olmaz. Sen Spike'sın. Bir şey olmaz. Oğlum 2 saniyede canı azaldı. Bu arada çok az zamanımız var. 2 dakika. Çok az. Dayı bak yürü git. Dayı ya ne oluyor ya? Aynen kesersin. Ha küstüm git. Uy uy Draco sinirlendi. Dur birisi geliyor. Birisi geliyor. Ama gitti. Geliyor arkadaşlar, ne oluyor? Kes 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 kes. Ol ol ol. Anne git. Siz malsınız. Biz. Abicim bir gidin ya. Ama.
Son bir maç. Arkadaşlar dünyalarımı verdim ve son bir maç. Neyse bay bay. Yok lan. Saklanarak yapacağım. Ben videodayken yapamıyorum ya. Neyse neyse neyse. Ha bak pustuk bile. Yok lan görüyor. Görüyorsa olmaz. Çünkü ben nereden bileyim? 5 de yetmez 5 tane. 5 de yetmez 5 tane mi? Gel lan buraya, kaçma. Dino dedi. Dino dedesine ha ha yapar. Bak. Ben şu Dino dedileri sinir olurum. Şuna bak, hemen karışıyor. Geleyim mi? Hı. Hı. Ne yapıyorsun? Ya kıyamam sana ya. 13 sen nereden çıktı? Dynamite dedi. Orada ne yapıyorsun sen ya? Kurban olurum. Salak. Uuu. Abi 9 savaşçı var. Gaz ortaya geldi ve sadece 9 savaşçı var. Evet. Ve ben burada sadece pusacağım. Senin ananı ben şarjımı basarım ha. 5 de yetmez. Oha o. Gebersen ki. Şurada. Geber. Onun ya Colette. Gel. Onu ne yaptı? Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Gebermek istemiyorum Allah. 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 Arkadaşlar. Bir saat yapabilirim böyle diyor. Bir saatlik Edgar kasma videosu yani. O kadar diyor. Hani Edgar'ı 30 yapmak için ben nereden bileyim? Piper var, dikkat olun arka. Bak oğlum ağzına sıçarım ya. Oğlum cidden. Abi değil sesi. Hayırdır la kardeş? Sen malsın ya kardeş. Ne oluyor be kardeş? Oh my god, işte skibidi tuvalet. O ne? İki Edgar üstüme geliyor. İki Edgar üstüme mi geliyor? Bakın ya. Ya gitsene piper. Piper misin maymun musun? Geber lan. Aksarım bir boka yaramayacak biliyorsun değil mi? Neyse. Ne lan? Tövbe estağfurullah. Ben şarj basacağım, çıkın lan.
Hiper şarj oğlum. Annen. Vallahi annen ya, bir git ya. İşte bilmem. Oğlum aksesuarını edeceğim en son. Annen ya, hayır hayır.